Efendim yanımızda Profesör Doktor Birkan Taha Özkan hocam var. Ağız, diş ve çene cerrahisi uzmanı kendisi. Hoş geldiniz hocam.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz hocam.
Sağ olun.
Hoş geldiniz hocam. Bugün dişlerden bahsedeceğiz. Çok önemli bir şey.
Evet, evet.
Gerçekten çok önemli. Özellikle çocuklardan başlayalım. Süt dişinin önemi nedir onu konuşalım. Sonra çocukların dişleri çürüyor. Çok şeker, çikolata. O dişleri çektirelim mi, çektirmeyelim mi hocam? Ne yapalım çocuklara?
Şöyle, anne babalar bu konuda biraz aktif davranıyor açıkçası. Anne babaların biraz daha çekme ihtimali artıyor. Özellikle şimdi okula da gidiyorlar.
Evet.
Çocuklar bazı şikayetlerde bulunuyorlar. Onun üzerine de anne babalara çektirmeye çalışıyorlar. Anne baba da aktif, diyor ki ben yavrum senin dişini çekeyim, diş hekimine de gitmeye gerek yok diyorlar. Ancak şöyle bir şey var. Biz de aslında hatayı bir anlamda burada yapıyoruz. Çünkü ne oluyor? Parmak gücü kullanıyorlar. Yani parmağın anatomisi dişin anatomisine uygun değil. İkincisi, kapıya bir ip bağlıyorlar.
Oo evet var eskiden.
Ondan sonra bir ipin ucu da dişin kendisinde, ondan sonra bir travmayla çekime başlıyorlar. Ancak bakın şöyle bir şey var. Süt dişlerinin anatomisi itibariyle, köklerin anatomisi itibariyle çengel gibidir. Süt dişlerinin o çengel köklerinin içerisinde de daimi diş cermi vardır. Dolayısıyla süt dişi çekilirken oradaki kökün kalma ihtimali mevcut. Anne baba ebeveyn çekerken. Ancak hekimler bunlara, tabii biz hekimler dikkat ediyoruz bu anlamda. Süt dişinin köklerinin kalmaması anlamında. Kalırsa ne olur? Süt dişinin altında köklerin etrafında iltihabi bir durum